Arkadaşlar ölçme üç yani öğrenme çıktısıyla beraberiz. Artık bu öğrendiklerimizi acaba bir miktar kullanabiliyor muyuz noktasında, karar verebiliyor muyuz noktasında e, yeni bir test grubu. Ölçme üçte birinci sorumuzla başlayalım. Öğrenme çıktısı ölçme üç. Fiziğin alt dalları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fizik bilimi çok büyük bir çalışma alanına sahip olduğu için fiziğin alt dalları oluşmuştur. Evet. Çünkü esasında Latince'de doğa bilimine karşı geliyor. Yani her şeyi kapsıyor. Ama o kadar genişledi ki hepsiyle bir alanın ilgilenmesi çok da mümkün olmaz. Doğru. Fiziğin alt dalları birbirinden bağımsızdır. Çünkü birbirine ait bilgi kullanmaz. Kötü bir ifade zaten. Birbirinden bağımsız değil. Hepsi birbirine bağlıdır. Teknoloji geliştikçe fiziğin alt dallarının sayısında ve çalışma alanlarında artış olabilir. Aynen öyle. Çünkü ilk başta nükleer fizik yoktu fiziğin alt dallarında. Sonra sonra eklendi. Mekanik vardı, optik vardı, elektrik vardı. Elektromanyetizma bile daha sonradan bir arada incelendi. O yüzden bir ve üç diyoruz. Geldik iki. Fiziğin ilgi alanı çok geniştir. Doğru. Fizik bir olayı açıklarken makro alemde kullandığı formülleri aynen mikro alemde kullanamaz. Her alanın boyutları ve etkileşimleri farklı olduğundan kullanılan teoriler de farklıdır. Bu durum fiziğin alt alanlara ayrılmasını kaçınılmaz kılmıştır. Çok güzel. Yani şu an kuantum fiziğiyle ilgileniyorsak esasında mikro düzeydeki cisimlerin hal hareket tavırlarının birbirlerinden, yani makrodakilerden biraz farklı olmasıyla alakalı diyebiliriz. Buna göre aşağıda verilenlerden hangi fiziğin alt alanı olan, olmayanları çerçeve içine alınız. Fiziğin alt alanı olmayanları. Mekanik alt alan. Metafizik değil. Elektromanyetizma alt alan, katı hal fiziği alt alan, termodinamik, biyofizik değil. Metafizik ve biyofizik alt alanımız değil maalesef. İlişkimiz var mı? Var ama bu disiplinler arasındaki ilişki ayrı bir şey. üç. Bir fizik öğretmeninin tahtaya yazdığı sismoloji, astroloji, optik terimlerinden hangileri fiziğin alt dallarındandır? Optik. Sanki yalnız üç diye geliyor bana. Ne dersiniz? Değil mi? Dördüncü sorumuzla devam edelim. Ne diyor dördüncü sorumuz? Fizik biliminin uğraş alanına giren bazı durumların görselleri verilmiştir. Verilen görsellerin altına ilgi alanına girdikleri fiziğin alt dalları yazıldığında optik, katı hal fiziği ve yüksek enerji ve plazma fiziği, nükleer fizik, atom fiziği dallarından hangisi kullanılmamış olabilir? Arkadaşlar birincisi elektronik devre elemanları, direkt katı hal fiziği. Bunu kullandık. Atom fiziği var mı? Var. Bu da ikinci seçenekte atom fiziği. Şurası yüksek enerji ve plazma fiziğine karşılık geliyor. Onu da işaretledik. Bu optik. Optik var mı? Var. Bakın nükleer fizik ne oldu? Kullanılmadı. Açıkta kaldı.
Resimde hepsini kullanmış. Bir optik hariç hepsini kullanmış diyelim. Pardon, optiği de kullanmış, nükleer fiziği kullanmamış. Özür dilerim. Devam edelim. Beşinci soruyla. Ee, evet. Ne diyor? Isı enerjisinin madde içerisinde nasıl yayıldığını inceleyen fiziğin alt dalı adı üstünde. Direkt şöyle yazacağım arkadaşlar. Üniversitedeyken de kısaltması böyleydi. Termo derdik, geçerdik termodinamik. Buna geliyor. Altı, atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki ilişkileri inceleyen fiziğin alt dalı yüksek enerji ve plazma fiziği. Kısaltarak yazdım. Vaktimizi almasın. Devam ediyoruz. Yedinci sorumuz. Katı hal fiziği teknolojide kullanılan malzemelerin amaca uygunluğunu artırmak ve bu malzemeleri geliştirmek için çalışmalar yapar. Çok güzel. Buna göre verilenlerden hangileri katı hal fiziğinin uygulama alanına girer? Güneş pillerindeki yarı iletkenler katı hal fiziğinde üretilmiştir. O çalışmalar sonucu ortaya çıkmıştır. L E D ekran dediğin Light Emitted Diode. Yani yine diyot var. Diyot da yarı iletkenlerle yapılıyor. Dolayısıyla bu da o çalışmalara dahil. Şarjlı piller, şarjlı pilleri de buna dahil eder miyiz? Bence ederiz. O da katı hal fiziğinin çalışma alanlarından birine karşılık gelir diyebiliriz. Evet, soru sekiz. Ne diyor soru sekizimiz? Tabloda verilenlerden fiziğin kullanım alanlara girenleri çek, girmeyenleri çarpı işaretiyle eşleştiriniz. Yapalım. Kablo ile internete erişim. Fiziğin alt alanına girer. Kabul ediyorum. Gemilerin pusula yardımıyla yön bulması elektromanyetizma direkt girer. Bir arazide toprağın verimliliğine göre ekilecek ürünün belirlenmesi yok. Ona biz uğraşmayalım. Her şeyde biz uğraşmayalım. Bir duvar tenisçisinin raketle topa vurması. Evet. Bir tornavidanın ucunun vidayı çekmesi. Evet. Her şeyde var. Bir kabloya değdirilen kontrol kaleminin içindeki lambanın yanması. Evet. Bluetooth yani kablosuz teknolojiyle bilgi aktarımı. Evet. Toplum ve insanın etkileşimi üzerine yapılan çalışmalar hayır diyoruz. Bunları da işaretlemiş olduk. dokuz. Verilen durum ve araçlardan hangisi diğerleriyle aynı fiziğin alt dalının inceleme alanına girmez? Mesela maglev treni esasında süper iletkenlerle alakalı, elektromanyetizma ile alakalı, diğerleriyle aynı alana sanki girmiyor. Ama hoparlörde de mesela elektrik, elektromanyetizma kullanıyor. Dolayısıyla elektromanyetikten faydalanıldığı için girebilir. El arabası. Aa, dikkat edin. Mekanik alt dalıyla alakalı hiçbir şey yok. O yüzden el arabasının alanı diğerlerinin hiçbirinde yok. Kullanılmıyor. O yüzden direkt bulmuş olduk el arabası.
Hoparlör, elektromanyetizma içerisinde mıknatıs var. O mıknatıs elektromıknatıs tarafından sürekli çekilip bırakılarak hoparlörün titreşmesini ve ses üretmesini sağlar. Şarj cihazı, elektromanyetizma, yıldırım düşmesi, elektromanyetizma, o bunların hepsi birbiriyle aynı neredeyse. Evet, onuncu sorumuz. Fiziğin ilgi alanına giren olaylarından hangileri termodinamik alt dalı tarafından incelenir? Buzulların erimesi, evet. Isıyla alakalı. Jeotermal enerji elde edilmesi. Buna ne diyebiliriz? Değil mi? Bence bu da olacak. Çünkü bu yer, yer altından sıcak su çıkıyor. Buradan enerji elde ediyoruz. Bunların hepsi termodinamik alt alanlarından bir tanesi. Deniz, denizlerde derinlere daldıkça basınçla alakası yok. Termostaki buzlu suyun soğuk kalması termodinamiktir diyebiliriz. Dolayısıyla bir, iki ve dört olacak. bir, iki ve dört. on birinci sorumuz. Verilen yünden bir kilimde yürürken duyulan çıtırtılar elektromanyetizma ile ilgili. Çünkü sürtünmeli elektriklenme. Pusulanın çalışma prensibi, e pusulanın iğnesi zaten mıknatıs. Dünyanın manyetik alanında bu mıknatıs ne yapıyor? Sapıyor ve bize sürekli kuzey ve güneyi gösteriyor. Evet, bu da elektromanyetizma. Göç eden kuşların yönlerini bulması, bu da elektromanyetizma. Evet, bunların hepsini de giriyoruz. bir, iki, üç. Hepsini de buna dahil ettik. on ikinci ve son sorumuz bu testte ya da bu çalışma kağıdında diyelim, test değil çünkü artık. A sütununun fiziğin alt dalları, B sütunun ise bazı olaylar verilmiştir. Alt dallar ve olaylar eşleştirildiğinde hangi alt dallarla yalnızca birer olay eşleşir? Hangi alt dallarla yalnızca birer olay? Mekanik. Şimdi araba farlarında çukur ayna kullanılması optik. Doğru mu? Jeneratörün çalışması elektromanyetizma. Kar kayağı yapan bir çocuğun denge sağlayan vücut hareketleri mekanik. Fincandaki kahvenin soğuması termodinamik. Gökkuşağın oluşması optik. Ne diyor? Alt dallar ve olaylar hangi alt dallarla yalnızca birer olay? Mekanikte, elektromanyetizma ve termodinamikte birer olay, optikle iki olay eşleşti. Dolayısıyla optiği almıyoruz. Ne diyoruz? bir, iki ve üç diye tanımlıyoruz. Ve bir testimizi daha bitirdik. Bir sonraki videoda ölçme dörtte buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar.